Selamünaleyküm. Kıymetli dostlar, 24 Eylül Çarşamba, yerel saat 11.30. Kısa bir bilgilendirme yapalım. Motorumuzda bir arıza meydana geldi. Yaklaşık Girit'e 120 mil mesafedeyiz. Dolayısıyla ana filodan ayrı düştük. Girit'e gidip arızamızı giderip filoya yetişmek istiyoruz. Dolayısıyla dün gece ana filodaki drone saldırıları bizi etkilemedi. Biz drone görmedik. Şu anda durumumuz iyi. Motor arızamızdan dolayı zaman zaman batarya bittiği için iletişim kopuyor zaman zaman. Telaşlanmayın. Girit'e ulaşmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak bir an önce arızamızı giderip ana filoya yetişip Gazze'mize ulaşmamızı nasip eylesin. Dua eder, dua bekleriz. Esselamu Aleyküm.